Filmlere, hikayelere konu olan Alcatraz hapishanesi 60 yıl aradan sonra yeniden açılıyor. Ülkesindeki suç oranlarından memnun olmayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, mahkumlar için imajı hiç de iyi olmayan Alcatraz'ın tekrar açılması için talimat verdi. Akıllara da tabii hemen o eski kült filmler ve şehir efsanesine dönen hikayeler geldi.
Birçok filme ve romana konu oldu. Onlarcasına ilham verdi. Denizin ortasındaki hapishane Alcatraz yeniden açılıyor.
Alcatraz, Sing Sing.
Kimse Alcatraz'dan kaçamadı. Geçmişte daha ciddi bir ulusken en tehlikeli suçluları hapsetmekten çekinmezdik. Bu suçlulara daha fazla müsamaha göstermeyeceğiz.
ABD Başkanı Trump işte bu sözlerle talimatı verdi. Tartışmalar da başladı. Alcatraz Amerika'da iyi bir imaja sahip değil. San Francisco Körfezi'nin ortasındaki bir adada yer aldığı için Kaya lakabı verilen cezaevinin sertliği sadece fiziksel değil aynı zamanda psikolojik. 1963'e kadar açık kalan cezaevinde 1920'lerin sonuna kadar mahkumların birbirleriyle konuşmaları bile epey sınırlıydı. Mahkumlar günün 23 saatini daracık hücrelerinde geçirirlerdi. Hapishanenin en meşhur mahkumları arasında organize suç lideri Al Capone bile Alcatraz'da delirme noktasına gelmişti. Alcatraz Kuşçusu, Alcatraz'dan Kaçış, Kaya gibi filmlere konu olan hapishaneden kaçış neredeyse olanaksız. Kayıtlara geçen tek girişim 1962'de yaşandı. 3 mahkum hücrelerinde kazdıkları bir delikten kaçtı. Sonrasında ise ne ölü ne diri bulunamadılar. Akıbetleri hala meçhul.
There are 12 counts every day.
İşte bu ünlü hapishane işletme maliyetinin yüksek olması sebebiyle 1963'te kapatıldı. Donald Trump da ülkesindeki suçlulara gözdağı vermek için yeniden açılmasına karar verdi.